Merhaba arkadaşlar, Heronpuppy kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta kapı kırma oyunundayız ve bugün kapıların hepsini tek tek kırmaya geldik. Arkadaşlar bu bir kapı kırma oyunu ve aşama aşama level level kapıları kırmaya çalışacağız. Bir sürü aşamalar var ve bunları tek tek göstermeye çalışacağım. Heronpuppy'desiniz ve umarım videoları beğeniyorsunuzdur. Burada daha farklı oyunlar, daha farklı şeyler deniyoruz arkadaşlar. Bu arada yepyeni yeni içeriklerimiz de gelecek, farklı şeyler yapacağız. Bunları yaptığımız zaman görürsünüz. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Başlıyoruz arkadaşlar. Hemen geliyorum. Ee, Trade World'de trade alanları falan var. Burası başka bir yer. Kapıları kırmaya başlıyorum. yirmi beşlik kapı. Aa, ayağım. <laughs> Kapıya uçan tekme atıyorum abi. Arkadaşlar ilk kapımız bu, yirmi beş canı var. Bu arada biraz zor kırılıyormuş. Ben ayak gücü falan mı çalışmam lazım acaba? Galiba ayak gücü çalışmam lazım. İlk kapıyı kıralım arkadaşlar. Oy. Diğer kapı ellilik. Okey. Hediyeni al diyor. doksan ayak gücü aldım. doksan ayak gücüyle. Allah, tek atıyorum kapıya. Allah! Ana! Bakın arkadaşlar bu güçlü bir kapı. Bu neymiş böyle? Yeşil çimden bir kapı. Okey tamam, ayak çalışıyor. Allah, taştı. Taş en güçlüsü. En güçlüsü. Ama burada papi var. Burada bacon kafalı çocuklar da var. Burada takılmış çocuk. Ben oyuna nasıl ilkten girdim, bu kadar coştum. Artı bir anahtar veririm diyor. Artı bir key diyor. He, bölümün sonunda. Bununla da büyük ihtimalle sandıktan ped açacağım. Veya ayağıma takabileceğim bir şey mi alacağım? bin dört yüz mü? bin dört yüzlük. Allah arkadaşlar oyun zormuş. Bu kapı anahtar, anahtar nerede abi, anahtar nerede? Vur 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 vur. Geldim. Allah, bitmiyor abi. Ne kadar da vuracağız böyle. Çocuklarla vuruyoruz. doksan bir ayak gücüm var. yirmi iki elmasım var. Nerede kullanacağım çok merak ediyorum. Ayağım kırıldı şu an. Böyle bir ayağım hayatta gerçek. Abi kaç tane daha kapı kıracağız? Çocuklar ne yapıyorsunuz beyler, orada kalmış bunlar. Vurun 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 vurun. Artı bir key diyor. Arkadaşlar galiba bu kapının arkasında anahtar olup vay, bir kapı daha var galiba. Evet, yo geldim. O artı bir K aldık. Şimdi bir dakika bir bakalım. Halloween bölümü var. Limited pet var. Upgrades alanı var. Upgrades. Aa, yirmi iki elmasımız var. Şu anda kullanamıyoruz. Bu bacağımıza güç veriyor arkadaşlar. Yumurta üç yüz doksan dokuz Robux'luk var. Ödülümüzü alalım. Ödül oyun grubuna katılman gerekiyor diyor. Golden makinesi var. Okey. Ayak burada çalışıyor. O artı bir artı bir geliyor. Güzel. <laughs> Aa, çok iyi. Spin var arkadaşlar. Bir tane spin hakkımız var. Çevirelim. Var ya, en güzel şey çıkıyormuş. Aa, yüz anahtar verdi. Wow, yüz anahtar aldım. Oo, on nokta bir K anahtar. Şimdi on nokta bir K yazdı ama bize yüz verdi arkadaşlar. Bakın yüz anahtar. Burada pet açma yeri nerede? Göremiyor muyum ya? Şu. Okey. beş K elması açılıyor. Anahtarla nereye gidiyoruz o zaman? Ha, buraya giriyoruz. Aa, bakın burada petler var. on beş anahtarı, otuz anahtarı var. Bunları vurabiliyor musunuz? Oo, bunlar da vuruluyor. Okey, on beş anahtar, otuz anahtar. Sonra diğer levele geçiyorsun. Diğer levelde burası sanırım. Ne diyor? yüz elli anahtar diyor. elli anahtar. elli anahtarla kaçalım.
Oo, nadir geldi. yüzde yirmi dörtlük geldi valla. Bir tane daha açıyoruz arkadaşlar. Yengeç geldi. Fena değil. Bir hediye daha var, alalım. sekiz yüz on ayak gücü verdi bana. O oyun ne kadar bonkör davranıyor. En iyi petlerimizi takıyoruz. Taktık. Şimdi geliyoruz çalışırken. Bakın arkadaşlar daha az artıyor. bir otuz üç K, bir nokta dört K aldı. Oha, iki K yaptım. Okey, o zaman burayı kıracağız. Ha, şimdi bir dakika. iki yüz elli tane anahtar topla ve bu arenaya gir diyor. Hayaletli bir yer böyle değişik. O zaman şimdi bu kapılara geçiyoruz. Aç. Abi burası çok güçlüymüş. Burası biraz fazla güçlüymüş galiba arkadaşlar. Aynen, biz şimdi oraya hemen değil de önce bir çalışalım. Durun, level üç diyor. Önce vuralım. Önce iyice bir gaza gel. Papi. İyice bir gaza gel. Okey, shoes, bak ayakkabı varmış. Aha, green red bir K on K kırmızı ana, ana ayakkabıya geçelim. Oy, ayakkabı değiştim. V I P'ye vuramıyoruz. Bir dakika. Vur vur vur. Oo, kırmızı ayakkabıyla çok iyi yapıştırırım. Evet be, şimdi gene ödülümüzü alalım arkadaşlar. bir nokta otuz beş milyon tane anahtar verdi. Abi bu oyun bedava ödül veriyor neredeyse. O zaman arkadaşlar biz buradan diğer yere geçebiliriz. Şimdi bu kadar güçlendik. Bir bakalım ne kadar vurabiliyoruz. Buraya vurabiliyoruz mu? Oho. Oha. Oo. Buzlu yer. Dostum fena coştun. Arkadaşlar panda yanımda. Olay kar, karlar dünyasının kapılarını kur. Oo, ice. Bayağı zormuş. Oyunda şu an Puppy coştu. Artı on anahtar veriyormuş. Evin içine girdik ve on anahtar aldık arkadaşlar. bir nokta otuz beş milyon anahtarım var. Şimdi buradan başladık. Bakın ilk başta bu kapıyı kırdık. Sonra buradan geldik. Tamam mı? Devam ettik arkadaşlar. Pet Trades diye bir sürü şey var oyunda. Oyunda çok fazla şey koymuş. Bu kapıyı kırdık. Sonrasında geldik. Şimdi amacımız bu kırmızı olan kapıyı kırmak. Hemen geliyoruz. yüz ellilik yumurta açıyoruz. Ne geldi göremedim. Bir kere daha basıyorum. O çok iyi petler. Kaç tane takıyoruz bilmiyorum arkadaşlar. dördü de takılı mı? üç tane takabilmişim. üç tane. V I P bölümü var. iki katı enerji veriyormuş. iki katı ayak gücü veriyor. Oh, diğer bölümün kilidini de açmışım bu arada. Bakın arkadaşlar burası kilitliydi. Buraya girdim. Buranın daha farklı bir kapısı var. Eğer buradan da geçersem diğer haritaya gidiyoruz. O zaman biz burada çalışmaya devam edelim. En güçlü yer. Aa, buranın yumurtasını açalım. beş yüzlük yumurta açalım.
Blaze Call geldi. Bir tane daha açıyorum. Blaze Call geldi. Bir tane daha açıyorum. Oyun bana ne kadar bokuyor davrandı. Blaze Call geldi. Blaze Call ne kadar veriyor arkadaşlar? kırk iki katı veriyormuş. Diğerlere yirmi altı katı veriyormuş onlar. Hediye bak, gene hediye verdi. Allah, bir nokta seksen dokuz milyon verdi bu sefer de. üç buçuk milyon oldu. Abi bu oyun bedava <laughs> bedava ödül veriyor bu oyun. Bu oyun niye bu arada bedava ödül veriyor? Oo, oo çok iyi. Şimdi auto kick off diyor. Auto train diyor. Auto train'de çalışalım. Ve gelip buradaki kapıyı kıracağız arkadaşlar. O trace'ler var. Ne kadarlık trace alalım? beş yüz K'lık aldım. Oo, daha hızlı vuruyor. Oo, daha hızlandım. Ohohoho. Çok iyi. Gears'lar var. Kıyafet bölümü. Şimdi hemen ayakkabıyı da değiştirelim. altmış üç K var. elli K'lık ayakkabıya geçtim arkadaşlar.
Two hours later.
dokuz yüz doksan bir, dokuz yüz doksan üç ve yaklaşık olarak bir milyon. Oo, bir dakika dur. Papi. Papi sakin papi. <laughs> Karakterim coştu. Arkadaşlar ayağımızda tatlı bir ayakkabı var. Hemen ödüllerimizi alıyoruz. Bir enerji içici aldık. Das Vox diye bir pet verdi. Bakalım ne kadarlık pet vermiş. Ee, bu oyunun verdiği petler inanılmaz oluyor. altmış katı vermiş ve en iyi peti taktık. Oyun ödüller de coşturdu. Şimdi bir milyon gücümüz var. Kapıları kırdı hemen. Buradan gidelim. Abi tek atıyor. Arkadaşlar bir kere vurunca iki kapı birden gidiyor. O o o yok artık papi. Yok artık papi. Anahtar alıyoruz. Oyun bit. Bu, bu kısmını bitirdim ben galiba. Dostum ben böyle bir şey görmedim dostum. Oyun harbiden ben böyle bir şey görmedim, hızlıca bitirdim. Bu kapıları kırmamıştık. Arkadaşlar bunu da kıralım. Bu daha değişik bir şeydi bakın. Vur. Oha, bir tek bir tekmeyle sona kadar kapı kırdım. Böyle bir şey yok. Vuruyoruz arkadaşlar ve buradan da giriyoruz. Anahtar verdi. Şimdi bizim bu etabı bitirdik. Teleport olacağız. Daha zor bir yere gidiyoruz yüksek ihtimalle. İkinci dünyaya geçiyoruz ve ikinci dünyadayız arkadaşlar. Şimdi burada yepyeni kapılar var. Ee, burayı açabilmek için üç tane rebirth yapman lazım. Oo, hemen rebirth'te yere geldik. Burada level beş diyor. Vurdukça ne kadar veriyor bakalım. Artı yedi yüz yirmi beş, yedi yüz yirmi beş veriyor. bir nokta sıfır bir milyon oldu. Buranın kapısını kıracağız. Sağda daha değişik kapılar var. Burada rebirth istiyor. Rebirth yapmak için ne kadar istiyor bakalım. Ee, rebirth yapabilirsin diyor. on K güçte yapabilirsin diyor. Bizim bir milyon gücümüz var gençler. Şimdi okey başlıyoruz. Kırıyorum. Yeni kapıyı kırıyoruz. Yerden elmaslar da topluyorum. Bu da ahşaplı kapı var. Dostum sen burayı değil kırıyorsun. Bana da buradaki kapılara bak. Eski tahtalar arkadaşlar. Bunlar çok sert olabilir. Kırdım. dokuz yüz case veriyor buna. Fena değil. O yolu solu bayağı var yalnız. Şimdi rebirth yapacağız arkadaşlar. Birazdan rebirth'le diğer yere de geçeceğim. Orası buradan daha zordur herkes. Girdim, dokuz yüz anahtar alalım. dokuz yüz anahtar aldım. Buranın yumurtasına gelelim hemen. Ne kadar istiyor bakalım. iki K istiyor. iki K'lıktan üç tane açalım gene.
Spike geldi. Zaten bir Spike'le bir şey var. Başka bir şey yok herhalde. Scorpion geldi. Bir tane daha açıyorum Spike daha gelirse eğer. Scorpion geldi. Hemen petlere giriyoruz arkadaşlar. En iyi tak diyelim. O Spike yüz on sekiz katı veriyor. yüz on sekiz katı ne demek arkadaşlar? Şimdi Rabbit atmamız lazım. Ee, nereden? Rabbit. Rabbit yap. sıfır. Hemen çalışalım. Oo, çok rahat yapalım Rabbit. Ondan sonra geliyorum, bir tane daha Rabbit atıyorum. yirmi beş K istiyor. Vururum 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 vururum. Vurdum, hemen bir tane daha Rabbit yapıyorum. Ondan sonra buradan geçiyoruz arkadaşlar. Yepyeni haritaya geldik. Oyunda mükemmel ilerliyorum. Buranın yumurtası üç K istiyor. Bundan da açalım. Bir sürü şeyim var zaten. Anahtarım var. Azure Slime geldi. Azure Right geldi. Azure Slime geldi. Bir tane daha açalım. Şimdi geliyoruz petler arkadaşlar. En iyi takdirim Azure Right iki yüz on yüz seksen katı veren petler falan gelmiş. Hemen store'a girip bir boostlara bakalım aşağıda. Onlar da bir sürü şey geldi sanki. on dakika iki katı enerji gelmiş. Enerji içeceği gelmiş. Bir sürü enerji içeceği gelmiş. Onları da kullandım. Şimdi okey, sıfır gücümüz var. Buraya geçebilmek için yedi tane rebirth yapmam gerekiyormuş. Oha, arkada Ice Dragon diye bir şey var bu arada. Şimdi biz petlerimizi taktık. Çalışmaya başlayalım burada. Auto train diyelim bakalım. Woohoo! Çok iyi be. Hemen ayakkabıyı değiştireceğiz arkadaşlar. bir milyonluk cam ayakkabı de metal ayakkabıya geçelim. Metal ayakkabıya geçiyorum. Bakın ayakkabı metalden. Süper.
Two hours later.
Arkadaşlar üç milyon yaptım. Auto train'i kapatıyorum ve üç milyonla şimdi dalmaya gidiyoruz. Oo, o papi. O papi. Oo, burayı da bitiriyorum. Oh be. Bu daha değişik kapılar varmış arkadaşlar buranın. Harbiden zor bak. Zor görünüyor he. Ama Papi abiniz kırıyor. bin yedi yüz elli case verecek bunun sonunda. O girdim abi. bin yedi yüz elli anahtar aldım. Bu arada ödül varmış. Ödül ne, ne kadar veriyor? on dokuz milyon ayak gücü verdi arkadaşlar. Vallahi on dokuz milyon ayak gücü verdi bana. <laughs> Nasıl bir oyun? Abi. Arkadaşlar bu nasıl bir şey? Oh be. Ama bir şey söyleyeyim mi? Rabbit yapacağız ve bu ayak gücümüz gidecek. Aha bir dakika bir dakika bir dakika. Shoes. Ayakkabılara gelelim. on milyonluk ayakkabı var. on milyonluk ayakkabı alayım. on milyonluk ayakkabı aldım arkadaşlar. Ve ayaklarıma bakın. Bu sefer vurduğumda daha mı iyi gidecek bakalım. Of çok iyi. Şimdi buraya geçebilmek için yedi rebirth istiyor. Geliyoruz hemen arkadaşlar. Rebirth diyoruz. Sıradaki rebirth için yüz K güç diyor. Dördüncü rebirth'imiz. Hops, hemen geliyoruz. Pardon, bir rebirth daha atalım. Rebirth yüz elli K diyor. Sonra bir rebirth daha yapacağım.
Tamam. Bir rebirth daha yapıyorum. Hadi bunu da yapalım. Ve bu da tamam. Geliyorum hemen rebirth diyorum ve sıradaki etaba geçiyoruz. on bir K'lık yumurtası varmış buranın. Açalım hemen arkadaşlar. U F O falan var. Oha bu geldi valla. Yok pardon pardon pardon. Aşağıdaki geldi sandım. Uzaylı köpek geldi. Uzaylı domuz geldi. Hemen petlerimizi giriyoruz ve en iyi tak diyoruz. Bu sefer ne kadar? üç yüz otuz katı veriyor arkadaşlar. Buradan sonraki için on iki tane rebirth istiyor. Ve Ice Dragon diyor. Bununla nasıl kapışabiliriz? yirmi beş milyarlık güç varmış. Abi bunun canı hiç azalmaz bile. Şimdi biz buraya gelelim. Ee, burayı arkadaşlar kırmamız gerekiyor. yetmiş milyonluk. Burada bitireceğim. Arkadaşlar bunun belki devamı çekilebilir. Arkada da bu arada yeni etaplardan sonra bir teleport var. Başka bir zon bölgesi, başka bir yer daha var. Umarım eğlenmişsinizdir ve beğenmişsiniz arkadaşlar. Burada bitiriyorum. E, sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.